Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz naten hissesi. Naten hissesi ile ilgili şunu söyleyebilirim. 2019 tarihinde yükselişe başlamış. 2020 yılına kadar bir yıllık süre zarfında yükselişini korumuş. Ara ara düzeltmeleri de olmuş. Yaklaşık olarak 6,5 kat yükseldikten sonra yataylaşma eğilimi ve ondan sonra da artık şu yükselen kanalı da kırarak artık aşağı yönlü hareketini başlatmış. Şu an hisseyi aşağı doğru getiriyorlar. Hemen hemen 10 aylık 11 aylık süre zarfında da hisseyi aşağı doğru yavaş yavaş getiriyorlar. Tabi gelirken aşağıda destek noktalarında güzel tepki alımları yapabiliyor. Sorduğunuz hisse bu tarz bir hisse şu an için. Uzun vade yatırım için temel analizine de baktım dostlarım. Uzun vade yatırım için yatırımcısını üzecek tarzda bir hisse değil. Ancak bir hisseyi ne kadar aşağılardan, ne kadar diplerden temin ederseniz uzun vade içinde o kadar karlı olabilir. Yani bir malı siz başkalarına göre ne kadar ucuz alırsanız dostlarım, aldığınız mal piyasa değerinin ne kadar altında olursa o kadar karlısınızdır demektir. Yani elinizden çıkarmak istediğiniz zaman, sıkıştığınız zaman her türlü rahat piyasada alıcı bulabilirsiniz. Satarsınız karınızı ama yüksekten aldığınız zaman <laughs> o yüksek fiyata alıcı bulamayabilirsiniz. Ya bütün hisselerde bu mantıkla çalışabilir. Burada siz aslında ticaret yapıyorsunuz dostlarım. Şu an sizin burada yaptığınız işlem sanal ticaret, başka bir şey değil. Bu sanal ticarette eğer başarılıysanız, başarılı olduğunuz sürece para kazanıyorsunuz. Başarılı değilseniz maalesef ki paranız kayboluyor. Burada da aynı mantık. Öncelikle yatırım yapacağınız hisseleri iyi tespit etmeniz lazım. Potansiyelleri güzel olan hisseleri tespit etmeniz lazım. Ve şirket de bunları desteklemesi lazım. Ama şu an için o bir yıllık yükselişten sonra artık yavaş yavaş aşağı doğru yöneliş eğilimi devam etmekte. Ve çok fazla aşağı getireceklerini düşünmüyorum. Bu hissenin hocam gelecekte kötü yeri nereye kadar getirebilirler diye sorarsanız bana, o da getirirlerse, bakın altını tekrardan çiziyorum. Getirecekler demiyorum. Çünkü belki oraya kadar da getirmeyebilirler. Kötü olarak benim öngördüğüm bu hissede %30 daha. %30 daha getirirlerse getirirler. Şu aşağıdaki destek noktasına kadar. Hatta ve hatta bu noktalardan dahi tepki alımları gelip buradan bile yataylaşmayı başlatabilirler. Ancak bakın dostlarım, şu hareketi yapıp, bakın şu hareketleri yapıp tekrar aşağı getirebilirler. Yani şu şekilde bir hareket sergileyebilirler. Yükseliş yapacaksa da işte ondan sonra yükseliş hareketi yapabilir zaten. Şu hareketleri yapabilir. O sebepten dolayı da şu an %30 dedim ama bu noktaya geldiği zaman %30 %30 olmaz dostlarım. Daha az olur. %10 olur, %15 olur. Yarı yarıya düşer neredeyse. Şu an desteğinde. Desteğinde endeks güzel olduğu sürece yeşil yakar yukarıdaki direnç noktasına kadar, hatta direnç noktalarında bazen zorladığı ve üstüne kırdığı oluyor. Bakın şu direnç noktalara kadar %8'e kadar yapabilir, yaptırabilirler.
Endeks kötü olursa aşağıdaki desteklerini, eğer bu destek kırılırsa aşağıdaki destekleri de bilin ki mutlaka ve mutlaka getirirler. Aşağıdaki de şu an vereceğim destek noktasına yavaş yavaş getiriyorlar. Hızlı bir şekilde yöneliş olmasa dahi getirirler. Hisseyi aşağıdaki desteklerinde yakaladığınız zaman, bakın şu an çizdiğim desteklerinde yakaladığınız zaman aynen şurada olduğu gibi güzel tepki alımları gelebilir. Güzel tepki alımları dediğimiz dostlarım en az %20, %30, %35 gelmesine bağlı olarak kazandırır mı?
Çok iyi oldu
Kazandırır. Biz şu an zor işle uğraşıyoruz. Vallahi dostlar zor işle uğraşıyoruz ya. Düşen hissede para kazanma derdindeyiz. <laughs> Yükselen hissede para kazanma derdinde değiliz. Zaten yükselse siz bana sormazsınız. Gözünüz kapalı alırsınız ama potansiyelleri belki sorarsınız. Şu an yaptığımız işlem zor işlem. Hisse nereye kadar düşebilir? Nereden tepki alımı gelebilir? Nereden artık yataylaşır, daha da aşağı indirmezlerin peşindeyiz. Tabii bunu söyleyemem dostlar. Bakın şu an size dedim ya 130'a kadar. Bakın bu noktaya gelir ya da yaklaşır. Endeks çok kötü olur. Bu noktaların altına da o şekilde sarkabilir. Altını tekrar çiziyorum. Ya bu hisseler hiçbirisi endeksten bağımsız değil. Direkt mıknatıs etkisiyle kendisini de aşağı doğru çeker arkadaşlar. Endeksteki böyle dalgalanmalar, sert dalgalanmalar, piyasadaki dalgalanmalar, olumsuz havalar, her şeyi aşağı doğru, endeksi de aşağı çeker, piyasayı da aşağı çeker, doları da yukarı doğru fırlar. Bu sebepten dolayı da yani ben %30 dedim ama o faktörleri de not altına almak lazım. Ama normal piyasa şartlarında çok fazla aşağı getireceklerini düşünmüyorum. Hatta bu noktalardan dahi bakın, bu noktalardan dahi şu kanalı kıracak kadar tepki alımları getirebilirler mi? Getirebilirler. Önümüzdeki günlerde sıkı takip etmek lazım. Hisse aşağı geliyor ama yavaş yavaş geliyor. Hızlı bir şekilde gelmiyor. Evet, destek ve direnç noktalarını verelim. Bu hisseyle ilgili analizi tamamlayalım. Yukarıda hisseyi eğer yaptırırlar ise 1 35.06 35.5 gibi oldu İzmir. 09 09 arkadaşlar. <laughs> 06 nereden çıktı? 09. Orayı da kırması halinde işte 36.5'lu seviyeler dostlarım. 36.5'lu, evet 36.6 gelebilir. Ondan sonra aşağı yönlü tekrar hareketi aynen burada olduğu gibi başlatabilirler. Aşağı geldiği zaman da şu çizdiğim destek noktalarında tekrar tutunabilir ve tepki alımı yapabilir. Belki yataylaşma eğilimini buradan devam ettirebilir. Peki destek, altındaki destek birazcık daha getirirlerse şu alttakini vereceğim ben. 32.15.
32'ye 15'in kırılması halinde aşağıda gelebileceği bir sonraki destek noktası 29 70 ve o noktanın da kırılması halinde aşağıda 27 28 98 28 dostlarım ya, 28 diyelim aşağıda. 28'e kadar getirebilirler. Tekrar video içinde de söyledim. Video sonlarında doğru söyleyeyim. Arkadaşlar bir malı ucuz almanız sizin için her zaman menfaatinizedir. Her yerden, her noktadan hisse alınmaz. Bırakın aşağı geliyorsa gelmesini bekleyin. Sabredin. İlla o hissenin içinde olmayın. Biraz dışarıdan gözlemci olun. Her şeye paranızı koymayın. Gözlemci olun. Bakın, izleyin. Gerekirse portföyünüze ekleyin. Yani ya da bir lot alın. Artık takip edemiyorsanız. Hocam ben takip edemiyorum. Ancak bu şekilde takip ederim falan. Bunu yapan takipçilerimiz de var. Yani her hissede olmak zorunda değilsiniz dostlarım. Bekleyin. Güzel yere gelsin. İyi yere gelsin. Tamam bu yer güzel yer diyelim. Ondan sonra alın ve yükselsin. Yani siz aldıktan sonra hisse düşüyorsa, portföyünüzde eksiği görüyorsanız bilin ki sizin hatanızdan yanlış yerden hisse almışsınız demektir. Bunun başka bir şey yok, izahatı yok dostlarım. O yüzden dolayı da aceleciliği hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Hele ki bu piyasada. 35.09 yukarıdaki direnç noktası, 36 6 32 15. Coinlerde de böyle dostlarım. Coinlerde de böyle. Bekleyin, sabredin. Gün içinde var ya %15, %20 kafadan yapıyorsunuz ya. Sadece birkaç tanesini belirleyin. Çok fazlasını da belirlemenize gerek yok. Bazıları var. Ben %15, %20 görüyorum gün içinde. Geceden emir giriyorsunuz. Alıyorsunuz. Her gece %10, her gece %15. Tabii bunu hisselerde biraz daha zor yapıyoruz da kriptolarda rahat yapıyoruz bunu. Aşağıda da 28'i var. Şu an için söyleyeceklerim bunlar dostlarım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.